Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereket değerli Müslümanlar. Mazluma Kardeş Ol Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika, Burkina Faso'da inşallah bugün buradaki medresemizde Merve Zümra Nur Aydın adına inşallah adak kurbanımızı kesiyoruz. Allah Azze ve Celle kendisine ve tüm aile fertlerine hayırlı, huzurlu, salih amellerle dolu bir yaşam nasip etsin. Rabbim kendisini ve ailesini kazalardan, belalardan, hastalıklardan korusun. Aile fertlerine işlerini hayırlı, bereketli kılsın. Rabbim bu kurbanımızı katına kabul etsin. Bismillah, Allahu Ekber.
Ümmet olmanın hakkını mazlum yetime müjdeliyor, müjdeliyor. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine, kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi uy Rahman'ın emrine.